Burası böyle köprünün altında bir yer. Karşıda opera binasını görüyorsunuz. Burada da kocaman bir böyle Christmas ağacı var. Bunlar da yine el yapımı. Çok enteresan tasarımları var. Çok güzel. Bu arada tripodumu getirmedim. O yüzden nasıl çıkıyorum asla bilmiyorum.
Yok. O yüzden ben
Herkese yeni bir videodan merhaba canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugünü vloglamak istedim. Şimdi nereye gidiyorum? Burada Türklerin düzenlediği bir Christmas partisi varmış. Daha doğrusu yeni yıl partisi de diyebiliriz aslında. Bugün ayın yirmi beşi ve Christmas günü biraz o şekilde denk geldi. Bu arada sesim de yankı yapıyor. Umarım çok kötü gelmiyordur sesim. Akşam altı gibi başlayacak. Newtown'da, Sydney'de meyhane tarzı bir yere gideceğiz. Avustralya'da bir meyhane varmış. Çok şaşırdım. Orada böyle büyük ihtimalle bir kalabalık olacağız. Böyle burada yaşayan Türkler hem birbirimizi tanıyacağız hem birazcık eğleneceğiz falan. Tesadüfen benim takipçim var Müge ve biz onunla arkadaş olduk burada. Onlar da gidiyorlarmış. Bizim arabayla gel dediler. Şimdi ben buradan City'ye geçeceğim. Sonra onlarla buluşacağım. Onlarla beraber Newtown'daki partiye gidiyoruz. Hem de sizi de götürüyorum. Görüşürüz. Otobüsten indim. Bugün tatil olmasına rağmen normal ücret ödedik. Genellikle her şeyde ekstra bir ücret alınıyor böyle tatil günlerinde, hafta sonunda falan filan. Ulaşım bileti normal bastı. Şimdi metroya bakacağım. O da normal mi basacak diye. Bir de gördüğünüz gibi burada her yer kapalı. Christmas'tan dolayı, Noel'den dolayı marketler, mağazalar, restoranlar, kafeler, her yer kapalı. Herkes ailesiyle vakit geçiriyor ve çoğunlukla kapalı olmasının sebebi de eğer çalışıyor olurlarsa çalışanlarına iki katından daha fazla para ödemek zorundalar saatlik. Bunu da çoğu yer yapmak istemediği için bu şekilde. Yarın da yine aynı şekilde resmi tatil. Yarın ben çalışıyorum ve beş saat çalışıyorum ama on saat parası alacağım.
O aşağı sokaktayız değil mi? Yoksa onun sokağında mı?
Yok. O yüzden ben E T F'ine başvurdum.
A B N'e şöyle diyorlar.
Evet evet.
Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Bugün yabancıların Christmas günü. Onlar bugün ailesiyle yemek yiyor falan. Biz de böyle ailemizden uzakta burada olduğumuz için dedim ki biz de burada yalnız hissetmeyelim, uzak hissetmeyelim. O yüzden bu da bizim böyle bir aile yemeğimiz olsun istedim. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Aa, ağlayacağım.
Ben onu bana diye yedim.
Evet arkadaşlar, orada maalesef müzikten dolayı çok fazla çekim yapamadım. Benim için gerçekten çok eğlenceli bir geceydi. O yüzden buradan da tekrar Betül'e çok teşekkür ediyoruz bu geceyi organize ettiği için. Yeni insanlarla tanıştım, inanılmaz eğlendim, deli gibi dans ettik. Yiyecekler de çok güzeldi ve hani Avustralya'da dünyanın öbür ucunda böyle bir meyhane tarzı bir yer bulabiliyor olmamız çok çok garip, <laughs> yani çok inanıl, inanılmaz bir şey bence.
Ve yemekler, mezelerden tutun içkilere kadar her şey çok muazzamdı. Servis olsun, oradaki çalışanlar olsun, hepsine gerçekten çok teşekkür ederiz. Mekanın adını da şuraya bir yere yazıyorum. Eğer ki Sydney'e yolunuz düşerse ve aşırı canınız çekerse rakı olsun, Türk birası olsun, Türk mezeleri, kebap olsun, oraya gidip yiyebilirsiniz. Gerçekten efsaneydi. Şimdi saat gece on iki ve tek başıma metroya doğru yürüyorum. Gördüğünüz gibi sokaklar bayağı sessiz, kimse yok ve <laughs> birazcık böyle tırsıyor gibiyim ama çok da tırsmamam gerekiyor. Çünkü gerçekten Sydney bildiğim kadarıyla çok güvenli bir e, şehir Avustralya'da. Türkiye'ye kıyasla bayağı bir güvenli olduğunu söyleyebilirim ama Kore'deki kadar güvenli hissetmiyorum maalesef. Şimdi bir karşıdan karşıya geçeyim. Türk müzikleri falan da çaldı. O kadar uzun süredir Türk müziği dinlemiyormuşum ki böyle doksanlar çaldılar. Daha böyle Ankara havalarıyla falan bitirdiler. Ve bazı şarkıları gerçekten unutmuşum. Onu fark ettim. Bir diğer şey de resmen dans etmeyi unutmuşum ve böyle dans etmeyi de çok özlediğimi falan fark ettim. Aşırı güzeldi ya. Bugün gerçekten çok eğlendim. Bu da Sydney gece manzarası. Bakın Kore'deki kadar iyi bir ışıklandırma yok ama yine de fena değil bence. Şurada benim metro. Oraya doğru gidiyorum. Daha sonrasında otobüse bineceğim. Bayağı bir yoruldum. Çalışmadım ama çalışmış gibiyim. Çünkü aralıksız böyle iki saat, iki buçuk saat falan dans ettim. O yüzden böyle ayaklarım falan ağrıdı. De artık o eski yirmi bir yaşındaki Gizem de değilim yani. Şimşek mi çakıyor tam anlamadım. Şimdi karşıdan karşıya geçelim. Bu arada bu Newtown'da sadece Türk yerleri değil, aynı zamanda çok fazla böyle bir sürü milletin yiyeceklerini falan filan bulabiliyorsunuz. Ama çok fazla Türk mekanı var, bilginiz olsun. Türk dondurmacısı, baklavacısı, işte onun dışında nedir? Künefecisinden tutun işte kebapçısına, Türk yemekleri satan yerlere falan. Newtown gerçekten o konuda bayağı iyi. Bu benim ikinci gelişimde Newtown'a. Arkadaşlar resmen metroda bir Allah'ın kulu yok. Bir tek ben varım. <laughs> Bugün Christmas diye mi bilmiyorum ama çok böyle korkunç şu an. Korktum. Metromu bekliyorum. yedi dakika sonra gelecek. Ama şeyi çok anlayamıyorum ya. Mesela Google Map'te diyor ki işte bir, bir duraktan sonra vagonda kalın, inmeyin diyor ve şey değişiyor. O metro ağının rengi değişiyor Google Map'te. Bir keresinde öyle yaptım. Gerçekten gitmek istediğim yere ulaştım ama bir keresinde yine bu taraflara gelirken yine aynısını yaptım ve tren bir anda bambaşka bir yere gitmeye başladı ve ben inanılmaz panik oldum. Çünkü çok uzağa gitti bir anda.
Dedim ki yani ben nereye gidiyorum falan. Sonra tekrar indim, ters yönden başka bir şeylere bindim falan filan. O yüzden Sydney'deki ulaşım çok aşırı iyi değil bence. Yani her şeyi çok iyi takip etmek gerekiyor. Uyarıları dinlemek gerekiyor. İşte bir şey oluyor ya iptal oluyor o hat, başka bir şey oluyor falan filan. Çok çok dikkat etmek gerekiyor. O konuda bayağı şikayetçiyim. Onun haricinde yine otobüslerde. Otobüslerde el yapmadıkça otobüs durmuyor ve bazen ne bileyim bir işte arkamdan bir ses duyuyorum. Oraya bakıyorum, bir bakıyorum otobüs geçmiş ya da telefona dalıyorum mesela. Bir bakıyorum otobüsümü kaçırmışım falan. Mesela o da kötü. Hani e, durakta yolcu yokken durmamasını anlarım ama durakta yolcu varken durmamaları mesela o da mesela kötü bence. O yüzden burada böyle ne bileyim ulaşımla ilgili biraz sıkıntılar olduğunu söyleyebilirim. Diye gelene kadar yine saat on ikiyi geçti ve gördüğünüz gibi saat kulesi çok güzel görünüyor ve etrafta insanlar var ama büyük ihtimalle ya turistler ya da işte bugün çalışıp çok geç işten çıkan insanlar. Şimdi otobüs durağına doğru gidiyorum. Büyük ihtimalle bir yarım saat falan otobüs bekleyeceğim. Benim yine eve gitmem gece biri bulur büyük ihtimalle. Size gece bir de city manzarası gösteriyorum. Böyle. Gidelim bakalım. Bu arada ben geçen gün bir de Christmas marketlerden birine girdim. Sydney'de bir sürü Christmas market oluyor. Ve Drugs'ta benim iş yerime çok yakın olduğu için oradakine gittim. İnanılmaz güzeldi. Şimdi sizi o görüntülerle baş başa bırakıyorum. İşten çıktım ve Christmas markete geldim. Bugün pazar günü ve burası bugün bayağı hareketli. Christmas geliyor diye insanlar bayağı bir telaş ve mutluluk içindeler. Böyle çiçekten taçlar, tokalar vesaire satıyorlar. Hepsi el işi. Ve fiyatları da yirmi sekiz dolar, iki tanesi elli dolar. Kredi kartı ve nakit kabul ediyorlar. Burada da yine bazı aksesuarlar var böyle. Çok hoş. Ama fiyatları bayağı pahalı gibi. yüz otuz dokuz, yüz elli dokuz, yüz altmış dolar civarındalar. Bunlar da yine el yapımı.
Sanırım toplanan taşlarla yapılıyor. Burada da böyle çok güzel resimler var. Böyle kartpostal gibi. Dört tanesi yirmi dolar. Çok şeker şeyler var. Bayıldım. Buralar da böyle boylu boyunca hep restoranlar. Oralarda da oturabiliyorlar. Burada da böyle ufak bir merkez gibi bir yer var. İçinde alışveriş yerleri falan var. Devam ediyoruz. Burada da yine çok güzel takılar var. Bu tarz takılar benim çocukluğumda vardı. Aşırı güzel duruyor. Hi. Bunlar da yine el yapımı. Çok enteresan tasarımları var. Çok güzel. Burada yine bebek kıyafetleri. Burada da böyle el yapımı çantalar. Burada da kocaman bir böyle Christmas ağacı var. Acaba böyle sokak yemekleri falan da var mı diye merak ettim de sokak yemekleri varsa bir şeyler yemek istiyorum çünkü. Buralar genellikle böyle şey ufak ufak butik tarzında yerler. Mesela şunlar hep keten kıyafetler, ürünler var, değişik tasarımları var. Rengarenk elbiseler, etekler. Ya çok hoş ya. Şu an aşırı mutluyum. Bu da ben. Yine simsiyah giyindim çünkü işten çıkıp buraya geldim ve spontane çekiyorum bu videoyu. O yüzden yine simsiyahım. Bakalım bu neymiş? Bunlar da cilt bakım ürünleri. Ben böyle şey bekliyorum. Christmas ruhunu daha önce Erasmus'tayken deneyimlediğim için Avrupa'da. Tabii orada kıştı, burada yaz. Öyle de bir durum var. Orada böyle işte şarap satan yerler, sokak yemekleri satan yerler falan da oluyordu. Şimdi ilerliyorum. Sydney'in belli yerlerinde hafta sonları hep bu Christmas marketler oluyor. Zaten çoğunu internette falan görmüşsünüzdür. Ben de iş yerime en yakın olana geldim. Aşırı güzel ortam. Burası da yine böyle. Burayı bana arkadaşım söylemişti. Bakın her yerde böyle lifler vesaire süslemeler var. Çünkü burada oturup örgü örebiliyorsunuz. Yani bayağı güzel bir kafe bence. Böyle tasarımı falan efsane. Örgü örmeyi seviyorsanız falan buraya gelip bir şeyler içip böyle stres atabilirsiniz. Ya havaya bakın ya. Gökyüzü masmavi. Çok çok gerçekten nevrim döndü ya. Hani hayatımda ilk defa böyle bir e, Aralık ayı <laughs> geçiriyorum. O yüzden bedenim şaşkın, zihnim şaşkın. Burada da çok güzel tasarım şeyler var. Tanesi on sekizmiş, iki tanesi otuz. Ama bayağı güzel. Camdan yapılıyor. Mesela camdan yine şurada şeyler var, pipetler var.
<laughs> Always is since watching Blown Away, but still. Um,
Aşırı tatlı. Burada da bez çantalar var yine Sydney ile alakalı. on beş dolarmış mesela. Şu çok şeker duruyor. Güzelmiş. Beğendim. Burada da yine do it yourself tarzında şeyler var. Ee, sepet, kutular, çantalar, sepet şeyler. Beklediğimden çok daha büyük bu arada. Hemen şöyle sola doğru döndüğümde devam ediyor. Burada da yine sanatsal çalışmalar var.
Böyle tablolar. Aa, çok güzel. Bayıldım. Böyle bir çadırın içine doğru giriyoruz. Bu arada tripodumu getirmedim. O yüzden nasıl çıkıyorum asla bilmiyorum. Ama olduğu kadar artık biraz geniş açıyla çekmek istedim. Çünkü yani bu sefer de videolarda bana şey diyorsunuz, hiç yüzünü göstermiyorsun falan. Bir tık gül cemalimi de göstereyim dedim. Bu arada gerçekten çok enteresan şeyler var. Bakın burada da doğal taşlar falan var. Çok güzel şeyler var. Ve beklediğimden bayağı kalabalık bu arada. Yine burada camdan yapılan şeyler var, biblolar falan. Burada da böyle enteresan süsler var. Baksanıza çok garip takılar falan. Çok ilginç. Evet, burada böyle yemek kısmı başlıyor. Bir de şurada böyle şekerlemeler satan falan yerler de vardı. Sangria, chilled wine falan satılıyor. Iced tea altı dolarmış. Bakın lokma var. Burada da yine ne olduğunu anlamadım ama tavuk falan satılıyor. Sanırım e, şey bu, Hint yemeği. Onun dışında burada da yine böyle Vietnam yemeği var. Burada da yine böyle yemek satan yerler var. Dondurmacı var. Burada mesela dumplings, e, mantı tarzında şeyler satıyorlar. Şurada krep var. Gözleme var. Aa, gözleme yiyebilirim. Barbekü çöp şiş tarzında yapan yerler var. Burada da pizza var. Burada bakın fırını da getirmiş. Çok ilginç. Evet, gözlememi aldım. Baya güzel görünüyor. Sıcacık ve hamuru falan bir, bildiğiniz orada kadın kendisi açıyordu falan. İnşallah tadı da güzeldir. Şimdi bir yer bakıyorum oturmak için. Oturup tadına bakalım. Şimdi tadına bakıyorum. Hmm. Hmm. Çok güzel. Peynirini de beğendim. Peyniri böyle beyaz peynirle kaşar peyniri arası bir peynir. Çok merak ettim ne peyniri olduğunu ama tadı bayağı güzel. Ispanak da böyle aşırı aşırı pişirilmemiş. Hafif böyle diri. Çok seviyorum o şekilde diri. Hmm. Bayıldım.
Şimdi gözlememi yedim. Umarım rüzgardan sesim duyuluyordur. Burası böyle köprünün altında bir yer. Ve karşıda opera binasını görüyorsunuz. Yanında da kocaman bir gemi var. Burada böyle insanlar sosyalleşiyor, piknik falan yapıyorlar. Çok güzel, aşırı huzurla doldum şu an. Böyle şey oluyor, iş yerindeki bütün stresini falan böyle bir anda alan bir şehir. Aşırı güzel ya. Şimdi bir şeyler içmek istiyorum da ne içebilirim? Bir gidip bakalım. Sanırım bir şeyler içemeyeceğim çünkü kapatıyorlar. Ee, saat beşte kapanıyormuş. O yüzden polisler, güvenlik görevlileri o taraftan geçmemize izin vermiyor. Buradan direkt çıkışa doğru gidiyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.